Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Modern Atom Teorisi Karma Sorular beş testiyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda aynı periyotta bulunan X, Y, Z elementleri ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? X elektron dizilimi ne S kare ne P dört ile bitiyor. P dört ile P orbital ile bittiği için P bloğunda bulunur. P'nin üzerindeki ve S'nin üzerindeki elektron toplamları X elementinin grubunu verir. X elementi altı A grubunda bulunan bir A metaldir. Y elementi atom numarası en küçük olan alkali metaldir. Hepsi aynı periyotta bulunuyorlarmış. Y elementi ise alkali metalmiş. Yani bir A grubunda bulunuyor. E, atom numarası en küçük olan dediğine göre e, evet, yedi A grubu element, altı A grubu elementleri de burada bulunduğuna göre arkadaşlar e, atom numarası en küçük olan alkali metal neydi? Lityum alkali metaliydi. Dolayısıyla lityum proton sayısı üç, iki, bir şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Ee, X elementi ise iki, altı şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtacaktır. Z on yedinci grup, on yedinci grup yedi A grubu halojenlerdir. Ee, on yedinci grup olduğuna göre onun da elektron dağılımı iki, yedi şeklinde olacaktır. Şimdi şıklarımıza geçelim. Oda koşullarında üçlü gaz halinde bulunur. Lityum elementi yani Y elementi metal olduğu için oda koşullarında katı halde bulunur. Bu ifade yanlıştır. X'in elektron alma özelliği Z'den büyüktür. X altı A grubu, Z yedi A grubu, yedi A grubu elementlerin elektron alma özellikleri yani elektron ilgileri daha büyüktür altı A grubu elementlerinden. Y'nin artı bir yüklü iyonu oktet kuralına uyar. Y'nin artı bir yüklü iyonuna baktığımız zaman helyum soygazına benzeyecek. Yani dublet kuralına uyacak. uyacak. Bu ifade de yanlıştır. Z bileşiklerinde sadece eksi bir değerli kalır. Z elementi yedi A grubu elementi ikinci periyot olduğunu da e, anladık biz bu elementin lityumdan dolayı. Dolayısıyla ikinci periyot yedi A grubu elementimizin adı flordur. Flor elektronegatifliği en yüksek olan element olduğu için kararlı bileşiklerinde yalnız eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Sorumuzun cevabı D şıkkı olur. Y ve Z arasında kovalent bağlı Y Z bileşiği oluşur. Y elementimiz e, bir A grubu elementi olduğu için metal, lityum metali dedik zaten. Artı bir yükseltgenme basamağına artı bir değerliğine sahiptir. Z elementimiz flor, o da eksi bir değerliğine sahiptir. Değerlikler çaprazlanarak altlara yazılır. Bir rakamlar yazılmaz. Y, Z iyonik yapılı bileşiği oluşur. İkinci sorumuzda bir alkal, bir X metali oksijen elementi ile yalnız X O ve X iki O üç bileşiklerini oluşturuyor. Oksijenin yükseltgenme basamağı değerliği eksi iki. O zaman X elementi burada artı iki değerliğini alır. Oksijen eksi iki. O zaman X elementi burada artı üç değerliğini alır. X elementi farklı artı değerlikler aldığına göre B grubu me-, e, geçiş metallerindendir. X elementimiz B grubunda bulunan geçiş metallerindendir. B grubu metalleri farklı pozitif yükseltgenme basamaklarına sahiptir. Buna göre X metalinin aşağıdaki bileşiklerinden hangisini oluşturması mümkün değildir?
Biraz önce de söyledik. Flor yalnız eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. X elementimizde artı iki ve artı üç yükseltgenme basamaklarına sahip olduğu için artı iki yükseltgenme basamağını alırsa çaprazlamamı yaptığımda X F iki iyonik yapılı bileşiği oluşur. X ne? X elementimizin yükseltgenme basamağı artı iki veya artı üç oluyordu. Azot atomu beş A grubunda bulunan eksi üç ile proton sayıları da şurada verilmiş. Eksi üç ile artı beş arasında değerlikler alabilen bir bileşik. Dolayısıyla çaprazlama yaptığımızda X'in altına üç, azotun altına üç gelir. Alta yazılan rakamlar arasında belirli bir oran varsa bu oran sağlanır. X N e, iyonik yapılı bileşiği oluşur. E, X elementimiz artı iki ve artı üç değerliklerini alıyor. X artı iki kükürt ise altı A grubunda bulunan bir element. Eksi iki ile artı altı arasında değerlikler alıyor. X artı iki kükürt eksi iki değerliğini alsa X S bileşiği oluşacak. Burada X artı iki değerliğini alırsa o zaman kükürde e, eksi dört değerliği gelmiş oluyor. Eksi dört değerliği gelmiş oluyor. Kükürt oysa ki eksi iki ile artı altı arasında değerlikler alması gerekiyor. Eğer X burada artı üç değerliğini alacak olursa o zaman eksi altı gelmiş oluyor ki yine bu olasılık mümkün değil. Dolayısıyla C şıkkındaki bileşiğimizin oluşması mümkün değildir arkadaşlar. X elementimizin artı iki artı üç değerlik aldığını söyledik. Fosfor elementi beş A grubu element olduğu için eksi üç değerliğini alır kararlı bileşiklerinde. Çaprazlamamı yaptığımda X üç P iki iyonik yapılı bileşiği oluşur. X elementim artı iki artı üç değerliğini alıyordu. X artı üç klor yedi A grubu elementi olduğu için eksi bir yükseltgenme basamağı, çaprazlamamızı yaptığımızda X C L üç iyonik yapılı bileşiği oluşacaktır. Üçüncü sorumuzda X, Y, Z elementlerinin periyot ve e, grup bilgileri aşağıdaki grafikte verilmiştir. X elementine baktım. Dördüncü periyotta bulunuyormuş. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı. Grup bilgisi ise iki A grubuymuş. dört S kare ile elektron dağılımı sonlanacaktır. Y, ele, Y elementime baktım arkadaşlar. O da üçüncü periyotta bulunuyormuş. bir S kare, iki S kare, iki P altı. Y elementim de iki A grubu elementiymiş. O zaman üç S kare ile elektron dağılımı sonlanacaktır. Z elementi de üçüncü periyotta bulunan bir element. bir S kare, iki S kare, iki P altı. üçüncü periyotta bulunduğu için üç S kare. üç A grubunda bulunduğu için de üç P bir ile elektron dağılımı sonlanacaktır. Ee, en son yazdık P orbital ile S orbitalin toplamı A grubunu verecek. üç A grubu. Eğer S ile biterse S bloğunda zaten üzerindeki rakam A grubunu verecek. iki A grubu. Baş katsayılar en son yazılan S orbitalin baş katsayıları da periyodu veriyor bize. Dolayısıyla S'nin üzerindeki elektron sayısı iki olduğu için de bu elementimiz de iki A grubu elementidir. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Metalik aktiflikleri arasındaki ilişki. Metalik aktiflik, aktiflik periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. Yukarıdan aşağıya doğru düzeltiyorum. Soldan sağa doğru gidince ametallere doğru gidiyoruz. Azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar. Evet. U üç A grubu olduğu için en küçük Z olacak. Metalik aktiflik en küçük Z olacak. X ile Y'ye baktığımız zaman da yukarıdan aşağıya doğru arttığı için X elementi daha aşağıda, aşağıdaki dördüncü periyotta. Onun için de X'in metalik aktifliği daha fazladır. Birinci öncülümüz doğrudur. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'den küçüktür. Y ile Z'yi karşılaştırdığımızda arkadaşlar Y'nin üç S kare ile bittiğini, yani küresel özellik gösterdiğini görüyoruz. Z ise üç A grubunda bulunuyor. X'in de proton sayısı birbirini takip ediyor. Y küresel özellik gösterdiği için iyonlaşma enerjisi değeri Z'den daha büyük çıkar. Y'nin birinci iyonlaşması Z'den küçüktür ifadesi yanlıştır. Değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki hangi grupta ise değerlik elektron sayısı da odur A gruplarında. Dolayısıyla değerlik elektron sayıları X ile Y'nin iki, Z'nin üç olacaktır. Z, X, Y'den daha büyüktür ifadesi doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aşağıda X, Y, Z atomlarının elektron orbital şemaları verilmiştir. Buna göre bu atomlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen bir kontrol yaptım. X'in normalde S orbitali dolmadan P orbitaline elektron geçmemesi lazım. Bu uyarılmış haldir arkadaşlar. Uyarılmış haldir. E, Y'ye baktım. Önce iki S orbitalini doldurdu. Sonra bir elektronu kaldı. Onu da eş enerjili üç orbital olan P'den herhangi birisine yerleştirir. Bu da temel haldir. Z'ye baktım. üç orbit bir S iki S tam dolu. iki P orbitalinde üç elektron S spinli olarak yerleşmiş. Bu da temel haldir. Proton sayılarına baktım. iki, üç, dört. X'in proton sayısı dört. iki, dört, beş. Y'nin proton sayısı beş. iki, dört, yedi. Z'nin proton sayısı yedi. Hangisi yanlıştır? X ve Y uyarılmış haldedir ifadesi yanlış oluyor. Y temel haldedir. Diğer şıkları da inceleyelim. Z küresel simetri özelliği gösterir. Z'ye baktık. P üç orbitali ile bitmiş. Küresel simetri özelliği gösterir ifadesi doğrudur. Hemen küresel orbitallerimizi bir kere daha hatırlayalım. S bir, S iki, P üç, P altı, P altı, D beş, D on, F yedi, F on dört, yani tam dolu veya yarı dolu olma hali küresel özellik oluyordu. Z küresel simetri özelliği gösterir. X ikinci periyot iki A grubundadır. Hemen X'e baktım. E, proton sayısı dört, bir S kare, iki S kare şeklinde elektronların dağıtması gerekiyor temel halde. İkinci periyot S orbital ile bittiği için S bloğunda iki A grubunda yer alır ifadesi doğrudur. Y'nin değerlik elektron sayısı üçtür. En son katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısını verir. Hemen bakalım. bir S kare, iki S kare, iki P üzeri bir şeklinde P orbitali ile bittiği için P ile S'nin üstündeki elektronlar toplamı değerlik elektron sayısını verecektir. Z'nin eksi üç yüklü iyonun elektron dağılımı iki P altı ile biter. Z zaten ne yapmış arkadaşlar? P üç ile sonlanmış. Dolayısıyla dışarıdan iki elektron aldı, üç elektron aldığı zaman ne yapacaktır? P altıya tamamlayacaktır. iki P altı ile elektron dağılımı sonlanacaktır.
Beşinci sorumuzda aşağıdaki bileşiklerden hangisinde metalin aldığı yükseltgenme basamağı en büyük değere sahiptir? Hemen bakalım. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki, eksi dört sıfıra eşit olabilmesi için burada kurşunun yükseltgenme basamağı artı dörttür. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki, evet eksi iki olduğuna göre o zaman kobaltın yükseltgenme basamağı artı bir olması lazım. Toplam sıfıra eşit olacak. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki, eksi altı, iki tane demir olduğu için demirin yükseltgenme basamağı artı üçtür. Ee, oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki, o zaman çinkonun yükseltgenme basamağı artı ikidir. Burada arkadaşlar bu bileşik bir peroksit. Oksijenin yükseltgenme basamağı onun için eksi birdir. bir A ve iki A grubu elementleri peroksitleri oluşturuyordu. iki tane oksijen atomunun toplam eksi iki değerlik aldığı bileşiklere peroksitler diyoruz. iki A grubu elementleri kalsiyum peroksit bu şekilde. bir A grubu elementleri ise N A iki, O iki, K iki, O iki gibi peroksitleri oluşuyordu. Oksijen burada eksi bir değerlikli, kalsiyum artı iki değerlikli veya şöyle de diyebilirsiniz arkadaşlar, bunun peroksit olduğunu bilemezseniz ne diyeceksiniz? Kalsiyum atomu iki A grubunda bulunan bir elementtir. iki A grubu elementleri yalnız artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir. Toplam sıfır eşit olabilmesi için burada oksijen atomunun yükseltgenme basamağının eksi bir olması gerekiyor. Yükseltgenme basamağı en büyük olan element e, kurşun metalidir burada. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı sorumuzda P orbitali için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? P orbitali eş enerjili üç adet orbitaldi arkadaşlar. Eş enerjili üç adet orbital X, Y, Z orbitalleri olarak adlandırılıyordu. Bunların şekilleri sekize benzer şekillerdi. Şöyle X ekseninde, Y ekseninde ve Z ekseninde sekize benzeyen şekillerden oluşuyordu. Her katmanda bulunur ifadesi yanlıştır. Birinci katmanda sadece S orbitali, ikinci katmanda S ve P orbitali, üçüncü katmanda S, P, D orbitalleri, dördüncü katmanda S, P, D, F orbitalleri bulunur arkadaşlar. Her katmanda katman çeşitliliği kadar orbital bulunur. Açısal momentum kuantum sayısı L değeri, L değeri iki olan L değeri iki ise bu bize D orbitalini gösteriyordu. P orbitallerinin L değerleri ise birdi. P orbitallerinin bu ifadede yanlıştır. P Z orbitalinin elektron yoğunluğu sınırı yüzey diyagramı şeklindedir ifadesi yanlıştır. Gördüğünüz gibi sekize benzeyen şekillerdi. Bu sekize benzeyen şeklin ortasında bir halkamız mevcutsa bu D orbitaline ait bir şekilde, bu ifade de yanlıştır. Eş enerjili altı orbitalden oluşur ifadesi yanlıştır. Eş enerjili üç adet orbitalden oluşur. Dış manyetik alanda yönlenimleri, yani manyetik kuantum sayıları üç adet olduğu için eksi bir, sıfır, artı bir şeklindedir. Manyetik kuantum sayıları, bu ifade doğrudur arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda temel hal elektron dizilimi üç D üzeri N ile biten nötr bir atomun küresel simetri özelliği gösterdiği bilinmektedir. O zaman iki olasılığımız var. üç D üzeri N ile bitiyorsa N değeri ya üç olacaktır arkadaşlar ya da e, D orbitali pardon N değeri ya üç olacaktır ya da on olacaktır arkadaşlar. Çünkü eş enerjili beş tane D orbitalimiz mevcut. Nötr bir atomun küresel simetri özelliği gösterdiği bilinmektedir. Buna göre bu atomun atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? üç D beş ile biten argondan sonra dört S bir, üç D beş şeklinde yazılan proton sayısı yirmi dört olan bir atomumuz mevcuttu. Bunu eledik. Bunu dört S kare üç D beş yazarsak o zaman proton sayısı yirmi beş olan diğer atomumuz olur. Bunu da elemiş olduk. üç D onda da iki olasılık mevcuttu. Ya dört S bir üç D on, o zaman yirmi dokuz oluyor proton sayısı, veya dört S iki üç D on, o zaman proton sayımız otuz oluyor. D ve E şıkları da olmaz. yirmi yedi olan proton sayısı yirmi yedi olanın elektron dağılımını yazacak olursak arkadaşlar onu da yazalım. Argondan sonra on sekiz, dört S kare yirmi, yirmi yedi olduğu için de üç D yedi ile sonlanması gerekiyordu. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Sekizinci sorumuzda bir atomun temel hal elektron dizilimindeki son orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı L sıfır. L sıfır demek ne demek arkadaşlar? dört lira yazacaktım, yanlış oldu. S orbitali demek arkadaşlar. Buna göre bu element ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Değerlik elektron sayısı ikidir. S orbitalleri ile eğer bir elektron dağılımı, atomun elektron, temel hal elektron dağılımı S orbitali ile bitiyorsa S'nin üzerindeki elektron sayısı onun değerlik elektron sayısını verir. S bloğunda yer alır. Değerlik elektron sayısı bir veya iki olur. Kesinlikle yanlıştır dediği için bunu doğrudur. Kimyasal reaksiyon vermeye yatkın değildir. E, kimyasal reaksiyon vermeye yatkın değildir. Buradaki elementlerimiz bir A iki A grubu elementleri olabilir. bir A grubu elementleri içerisinde hidrojen elementimiz ametaldir. Diğerleri aktif metallerdir genel itibariyle. iki A grubu elementleri içerisinde berilyum metali var orada suyla reaksiyona girmeyen. Ee, onun haricindeki elementler ise su ile ve havanın oksijeniyle bile reaksiyona girebilmektedirler. Ee, bu ifade de dolayısıyla kesinlikle yanlıştır dediği için doğru bir ifadedir. Kimyasal reaksiyon vermeye yatkın değildir. Yatkın olmayanlar var. Berilyum metali gibi su ile reaksiyon vermiyor. Mesela kimyasal reaksiyon vermeye yatkın değil. Hidrojen ametali yukarıda bulunuyor. Ee, onun haricinde bulunan metaller bir A grubunda aktif metallerdir. Genel itibariyle reaksiyon vermeye yatkındırlar. Elektron dizilimi N S bir ile biter. Dedik ki S orbitali ile bitecek zaten. Dolayısıyla N S bir veya N S iki, iki tane olasılığımız mevcut. Bu ifadede doğru olabilir. Bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik alır ifadesi kesinlikle yanlıştır. S bloğu elementleri bir A veya iki A grubunda yer alacaklar. bir A grubunda bulunan elementlerimiz Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. Yalnız artı bir yükseltgenme basamağına sahiptirler ama hidrojen metallerle oluşturduğu bileşiklerde eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Diğer bileşiklerinde artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir. iki A grubu elementleri ise yalnız artı iki yükseltgenme basamağına sahiptirler. Başka yükseltgenme basamağı alamazlar. Birden fazla pozitif yükseltgenme basamağı kesinlikle alamazlar. sekizinci soruda doğru cevap D şıkkıdır. Doğada saf halde bulunamazlar. Genel itibariyle aktif metallerdir. Onun için bu ifade de doğrudur. Bu testin dokuzuncu ve son sorusunda periyodik sistemin üçüncü periyodunda bulunan X elementinin ilk beş iyonlaşma enerjisinin koparılan elektron sayısı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre X elementi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? üçüncü periyot elementlerinden arkadaşlar şöyle periyodu çizdim. Mesela son katmanda burada da ikiden üçe geçerken maksimum bir artış olduğu için e, örnek olarak son katmanda iki elektron bulunsun. Bir tane elektron kopartırsak bu birinci iyonlaşma enerjisi olur. E, ikinci elektronu kopartırsak bu da ikinci iyonlaşma enerjisi olur. Gördüğünüz gibi üçüncü elektronu koparmaya kalktığınız zaman soygaz düzeyine geliyorsunuz. Soygaz düzeyi kararlı düzey. Dolayısıyla buradan elektron kopartırken ne yapacağız? Zorlanacağız. Bu da üçüncü iyonlaşma enerjisi değeri olacak. Daha fazla enerji vermemiz gerekecek. İşte bunların deneysel hesaplamaları neticesinde ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjisi, yani soygaz düzeyinden elektron kopartılırken bir önceki iyonlaşma enerjisine göre en, e, en az üç buçuk katlık bir artış olduğu tespit edilmiştir. üç buçuk kattan daha fazla bir artış varsa e, o noktayı tespit edip elementi, element hakkında yorumlar yapabiliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi birden ikiye geçerken düzenli bir şekilde üç, dört, üçten dörde geçerken, dörtten beşe geçerken düzenli bir artış varken ikiden üçe geçerken maksimum bir artışın olduğu noktayı görüyoruz. O zaman bu elementimizde periyodik tabloda iki A grubunda yer alması gerekiyor. Proton sayısı atom numarası on ikidir ifadesi doğrudur. Alkali metal, toprak alkali metal iki A grubu elementleri doğrudur. Bulundukları periyotta en aktif metal değildirler. bir A grubu metalleri daha aktiftir. Oksitlerin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Metallerin oksitlerinin sulu çözeltileri bazik özellik göstermekte. Yani bunların su ile reaksiyonundan bazlar oluşur. Bu ifade de doğrudur. Bileşiklerinde artı iki yalnız artı iki yükseltgenme basamağına değerliğine sahiptirler. Sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Arkadaşlar yeni bir e, soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.